Dur bir tane.
Nasıl soydu da yiyor portakalı?
Gel, gel.
Ay lütfen lütfen gel deme bak vallahi ben de atlarım.
Yok bir şey yok.
Ana cama oturdu. Allah belanı vermesin. Koyun gibi kız, tüylerine bak hele bir.
Ya Şükriye abla.
Çocuğu
Saldırırlar, saldırırlar.
İçeri saldıracaklar Şükriye abla. Yeter Şükriye abla.
Şunları vereyim ya.
Keşke ya seni. Sesi gibi yaptı. Şuna bak koyun gibi tüyleri.
Bak kavga ediyorlar Şükriye abla. At at kapıyı örter.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Off, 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 off.
Yedi portakalı şuna bak.
Kapıyı kapat.
Oh oh gözüne sürüyor.
Portakala çok bakmadılar.
Bak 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 ötekine bak nasıl yiyor.
Ay kurban olayım ben sana.
Kapat, içeri giriyor.
Çocuğu var kucağında.
Yalla yalla.
Ya Engin.
Ya sen şey yapma dur. Yavrusuna bak yavrusuna.
Yavrusu var. Onu alalım en iyisi
Sen ne yapıyorsun orada?
Kapıya çıktı, kapıya çıktı.
Sen ne yapıyorsun orada? Bu ne yapıyor orada?
Kapıya çıktı diyor.
Ay
Ayağımın dibinde.
Kucağında.
Ay çocuğu çok tatlı. Yavrusuna bak.
Şuradan kurabiye versek yer mi?
Versene bir tane.
Ay baba yavrusu.
Ay yavrusu var Tuğçe.
Ver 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 ver. Ver ver onu ver bana öyle.
Geliyor yavrusu.
Abla.
Ay geliyor.
Çek bir tane oradan çek.
Yirmi yirmi daha daha
E, ısırır ısırır.
Isırmıyor ısırmıyor. Beğenmedi ekmeği.
Ay Şükriye abla korkmuyorsun ya.
Ben de
Ne korkacağım?
Kalas hadi kalas.
Gördün mü Tuğçe orada mı?
Video çekivereyim.
Yok yok fotoğrafı yeter.
Hadi yeter ama. Çok ayıp. Çok akıllısınız siz.
Yavrusuna bak
Ay ye, çocuğunu ver bana ver. Ay kıyamam ya.
Ana.
Yavrusu var kucağında.
Hani?
Aha şunu.
Yavrusu var hakikaten.
Cep mi var Engin kucağında?
Ana, gördüm, gördüm.
Böyle cebine koymuş gibi değil mi?
Değil mi? Cep gibi aynı.
Bak, bak, Tuğçe bak.
Sarılmış göbeğine sarılmış.
Bak Tuğçe gördün mü?
O ona sarılıyor, ona sarılıyor. Ay yavrum minicik.
Bak yavrusuna yediriyor bak.
Gel.
Bak bak ay nasıl sarıldı.
Ha, tamam. Ay kurban olayım ben size.
At diyor at işaret ediyor sana.
Yok, yok. Kurabiye nerede?
Ay Şükriye abla ya.
Kurabiye. At diyor, at diyor. Gel bakalım gel.
Anam elinden alıyor.
Ay Şükriye abla sanki yıllardır bunları besliyormuşsun.
Kızım ben, ben hayvanlarla
Hakikaten ya.
Bu ne ya?
iyiyim.
Acayip işaret ediyor hayvana.
NurYolu Turizm MEDİNEYE GİDERKEN MAYMUNLARI doyurma, doyuruyoruz şu anda.
Helal olsun sana. Ama nasıl akıllılar?
Gel, gel, gel. Gel, gel.
May, maymun iştah. Hocam bunda maymun iştahlı maymun.
Ay bak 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 ay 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 kurabiye yemiyor.
Yavrusu çok tatlı Enge.
Ay yavrum yavrum Allah.
Acıkmış bunlar ya.
Ay.
Ayşe teyze çok iyi veriyor ailesi.
Çok tatlılar ya. Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Çok isterim bir maymunum olsun.
Ay yani ama besledim bak, elinden verdi.
Beslerim ben.
Resmen elinden aldılar.
Ben korkmam.
Çocuğuna yedirdi mi?
Hadi Medine'ye geç kalıyoruz artık, yeterli artık.
Ay ben korkarım zannettim de korkucu değil.
Şuraya.
Bismillah. Hadi hay, haydi bismillah inşallah.
Hadi bismillah gidelim. Haydi Allah.